Merhaba, bugün Hamburg'dayız. Bildiğiniz gibi Musa Aşoğlu burada yaklaşık 6,5 yıl önce 129B yasasıyla yargılanıp tutuklandı ve 6 yıl 9 ay ceza almıştı. Bugün burada idari mahkemesinde onun iade mahkemesi görüldü. Hollanda'ya iade edilmesi talep ediliyor savcılık tarafından. Bu savcılık sadece Musa Aşoğlu davasında değil, aynı savcı bugün Düsseldorf'ta mahkemesi süren devrimci gazeteci Özgül Emre, Grup Yorum üyesi İhsan Cibelik ve antifaşist Serkan Küpeli'nin davasının da savcısı aynı zamanda. Savcı Almanya için, Alman toplumu için büyük bir tehlike olduğunu iddia ederek Hollanda'ya iadesini talep etti. Burada Musa Aşoğlu yaptığı savunmasında bu iddialara değindi ve dedi ki yani bir taraftan evet benimle birlikte benim kaldığım hapishanede 129B'den yargılanan 4 farklı kişi daha vardı. Onların hepsi IŞİD'den yargılandılar. Benim aldığım cezanın yarısını aldılar. Onlara yönelik ayrıca işte 3'te 2 uygulaması uygulandı. Erken çıktılar ve hiçbir uygulamaya tabi tutulmadılar. Onlar tehlike değil de ben mi tehlikeyim? Ayrıca şunu dedi, ben defalarca hapishanede güvenlik soruşturmalarında da söyledim. Madem ben bir tehlikeyim, madem faşizme karşı olmak, faşizme karşı mücadele etmek bir tehlike veya Türkiye'de faşizmin olduğunu iddia etmek bir tehlike, o zaman gelin beni doğru olmadığından ikna edin. Yani madem yani şunu diyor Musa Aşoğlu, ben antifaşist olmaya devam edeceğim, antifaşizme karşı mücadele etmeye devam edeceğim ve madem bunlar suç sayılıyorsa gelselerdi, beni ikna etselerdi, Türkiye'deki faşizm kötü bir şey değil deselerdi veya faşizme karşı mücadele etmek suç deselerdi, bu konuda beni ikna etselerdi. Ama etmediler, edemezler de. O yüzden benim bir tehlike olarak görülmem, topluma bir tehlike olduğumu iddia etmek doğru değil, mantıklı değil, meşru değil dedi. Ve bu savunmayla aslında burada savcılığın iddiasını yani iddiasına karşılık vermiş oldu, savcılığın iddiasına. Bunlar oldu bugün. Mahkeme heyeti onun dışında işte neden Almanya'da kalmak istiyorsunuz diye sordu. Ve Musa Aşoğlu şunu dedi, ben aslında Almanya'da kalmak istemiyorum. Öyle bir derdim yok. Ancak ABD tarafından ben 3 milyon dolarlık ödülle aranıyorum ve Hollanda bana şu garantiyi vermek zorunda. Biz seni aynı davadan veya aynı suçlamadan yargılamayacağız veya işte ABD'ye iade etmeyeceğiz. Bu garantiyi verirlerse ben Almanya'da kalmak istemiyorum dedi. Yalnız bu şartlar yerine getirilmezse ben burada kalmayı tercih ediyorum. Son olarak bir de şöyle bir iddia vardı. İşte örgüt üyeliğine devam edebilir iddiası. Orada da şunu dedi: benim işte üyeliğe devam etmem Hollanda'ya iade edilmemden sonra daha kolay olur. Yani giderim Hollanda'ya, orada herhangi bir uygulama da olmayacak. Gelirim tekrar, sınırlar açık, Almanya'ya gelir, devam ederim. Ama ben burada uygulamalara bile razıyım. Bu uygulamalarla birlikte burada kalmak istiyorum. Eşimin başına bir şey geldiğinde, burada Almanya'da tutuklandığında burada olup onun yanında olmak istiyorum dedi. Ayrıca burada akrabalarım var dedi. Bundan dolayı burada kalmayı talep ediyorum ve iadeyi reddediyorum dedi. Yani burada da aslında gerek Düsseldorf'taki dava olsun, gerek burası olsun, yani karşı tarafın, savcılığın, mahkemenin düşmanlığını görüyoruz. Çünkü Musa Aşoğlu şundan da bahsetti bugün burada defalarca. İşte bana soruyorlar, çıkınca ne yapmak istiyorsun veya ne yapacaksın? Ben diyorum ki faşizme karşı mücadele etmeye devam edeceğim. Onlar rapora işte örgüt üyeliğine devam edecek, DHKPC'li olmaya devam edecek diye rapora yazıyorlar. Ve bunun gibi birçok örnek saydı Musa Aşoğlu. Yani savcılık elinden geleni yapmak istiyor. Tek bir Marksist-Leninist olsa da bu ülkede bir tehlikedir bizim için diyor. Bizim emperyalist politikalarımız için bir tehlikedir diyor. Ve o yüzden Musa Aşoğlu'nun Almanya'da kalmasını istemiyor. İade edilmesini talep ediyor. Ve onun iadesiyle birlikte ABD'ye iade edilmesini istiyor aslında. Biz bugün burada bu davayı izledik, bu duruşmayı izledik. Neden izledik? Çünkü Musa Aşoğlu bizim onurumuzdur. Devrimci kimliğiyle, Marksist-Leninist kimliğiyle bizi burada temsil etti, düşüncelerimizi temsil etti. Ve Alman emperyalizmine sesleniyoruz ve diyoruz ki Musa Aşoğlu'yu iade edemezsiniz. Musa Aşoğlu suçlu değil, devrimcidir. Ona suçlu muamelesi yapamazsınız.
Evet, şimdi Almanca anti-emperyalist cepheden dostumuz birkaç cümle söylemek istiyor.
Ja, Ich habe den Prozess heute vor dem Verwaltungsgericht hier in Hamburg auch besucht. Ich selber besuche und schreibe Musa schon seit seiner Inhaftierung. Es geht darum, er ist ja wegen 129b inhaftiert, verurteilt worden. Er ist zu knapp 7 Jahren verurteilt worden. Er war erst über 3 Jahre in Isolationshaft und ist jetzt auch noch einer sehr starken Zensur aus, ja, wird gegen ihn praktiziert. Es ging bei dem Prozess darum, dass er direkt, nachdem er entlassen wird, er wird wahrscheinlich Mitte August aus der Haft entlassen, dass er dann direkt nach Holland abgeschoben wird. Allein schon, wie der Prozess begann, Musa kam gefesselt und mit Fuß- und Handfesseln in den Gerichtssaal und trotz der Intervention seines Rechtsanwaltes konnte er die Fußfesseln nicht abnehmen. Die Verhandlung war insgesamt 2,5 Stunden. Musa hat seine Argumente dargelegt. Er befürchtet, dass er, wenn er nach den Niederlanden abgeschoben wird, dass er dann eventuell in die USA abgeschoben wird. Es ist damals auf ihn ein Kopfgeld ausgeschrieben worden. Es gab damals Aktionen von türkischen Revolutionären gegen US-Einrichtungen und er wird sozusagen gar nicht dafür beschuldigt, daran Teil gewesen zu sein, also Teil einer bewaffneten Gruppe, sondern er soll der geistige oder ideologische Zubereiter oder Vorbereiter oder Kopf gewesen sein. Das ist natürlich absurd. Das kennen wir hier auch aus Deutschland. Da gab es ähnliche Konstruktionen, wo Genossinnen von der RAF verhaftet worden sind und Menschen, die zu ihnen Kontakt hatten, die sich mit der Politik auseinandergesetzt haben, die kamen dann deswegen auch in den Knast, weil sie irgendwie die unterstützt haben sollen. Also es gibt da einfach Parallelen. Insgesamt sieht es wohl so aus, dass wir davon ausgehen, dass er abgeschoben wird, weil keine Richterin, keine Ausländerbehörde wird sich gegen die höchste Anklagebehörde in Bundesrepublik Deutschland ein Veto einlegen. Die haben nicht beschlossen, dass Musa abgeschoben werden soll. In dem Sinne müssen wir, und die Entscheidung wird jetzt zugestellt, dass die Richterin hat es auch nicht gewagt, gleich eine Entscheidung zu machen, obwohl die Entscheidung noch nach unserer Meinung klar ist. Er wird abgeschoben. In dem Sinne können wir nur sagen, Solidarität Musa Aşoğlu, Solidarität weg mit dem Paragraph 129b, hoch die internationale Solidarität.
Evet, ayrıca ek olarak şunları da söylemek gerekir. Burada aynı zamanda Türkiye'deki faşizm de tartışıldı. Çünkü 129B yasası sözüm ona Türkiye'deki yasa devletini veya Türkiye'deki demokrasiyi koruyor. Onun için var olan bir yasa. Ancak Türkiye'de demokrasi veya anayasal bir devletin olmadığı, tam tersi faşist bir diktatörlüğün olduğu, faşist bir yönetim, faşizmle yönetilen bir ülke olduğunu burada da yine söyledi. Avukatı Yener Sözen bunlara değindi. Faşist bir ülkeden bahsediyoruz. Faşist bir ülkeye iade talebi söz konusu ve aynı zamanda faşist bir ülke bu yasayla korunmamalı. Bu konuda çok net ifadelerde bulundu savunma. <clears throat> Dediğimiz gibi biz burada Musa Aşoğlu'nun özgür olmasını, burada yoldaşlarıyla birlikte Almanya'da özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. Yine bütün cezasını yattıktan sonra ayrıca bir suçlu muamelesi yapılmasını istemiyoruz. Burada bugün prangalarla getirilmiştir Musa Aşoğlu mahkeme salonuna. Cezasının tamamlanmasına 2 ay kalmış ama yine de düşmanlıklarına devam ediyorlar ve cezanın tamamlanmasını hazmedemedikleri için bugün de bunu önümüze çıkarıyorlar. Musa Aşoğlu'nun önüne çıkarıyorlar. Bunu kabul etmeyeceğiz. Buna karşı da mücadelemizi sürdüreceğiz. Ve Alman arkadaşımıza, Wolfgang arkadaşımıza katılıyoruz. Yaşasın halkların dayanışması. Devrimci tutsaklar onurumuzdur. Musa Aşoğlu onurumuzdur.
Musa Aşoğlu onurumuzdur.
Musa Aşoğlu onurumuzdur.